Her fırsatta vatandaşları aşı olmaya çağıran, salgın hastalıktan kurtulmanın yolunun ve bugünleri bir daha yaşamamak adına bilime güvenerek ve mutlaka aşı olunması gerektiğini ifade eden değerli belediye başkanımız Sayın Doktor Faruk Özlü'yü konuşmalarını yapmak üzere arz ederim.
Sizleri tebrik ediyorum çünkü aşı oldunuz. Zaman zaman arkadaşlarla konuşmalarımızda aşıya inanmayan, aşıya karşı olan görüşler de olduğunu biliyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, bildiğimiz tarih içerisinde dünyada insanlık çok felaketlerden geçti. Bakın kolerası, tifosu, veremi, çok salgınlar gördük. Gördü, insanlık gördü. Ve bütün bunların hepsinden kurtuluş yolu aşı oldu. Yani aşıya karşı olmanın ne bilimsel bir temeli var ne de tarihsel bir temeli var. Ve bugün karşılaştığımız bu küresel salgında aşı olmaktan başka hiçbir çare yok. Bakın aşı olmayan bir kimse aslında bizi tehdit ediyor. Aşı olmamakla kendisini korumadığı gibi etrafına da bu mikrobu, bu virüsü yayarak halk sağlığını, toplum sağlığını tehdit ediyor. O yüzden ben bu konuda biraz hassasım. Herkesin, hepimizin doktorlar ne diyorsa, sağlık uzmanlarımız ne diyorsa aşılanmamız gerektiğine inanıyorum ve bunu söylüyorum. Tekrar tekrar sizleri tebrik ediyorum. Biz aslında gençleri teşvik etmek için küçük bir program hazırladık. İl Sağlık Müdürümüz Sayın Yasin Yılmaz'la birlikte bugün de çekiliş yaptık. Yapılan çekilişte kazanan arkadaşlarımıza tablet, bisiklet ve powerbankleri takdim edeceğiz. Tekrar hoş geldiniz. Bugün gerçekten güzel bir gün. Sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyum. Çok çok teşekkür ediyorum. Evet Ayşe Hanım, binmeyi biliyor musun?
Evet, tabii ki de.
Çok güzel. Hayırlı olsun, güle güle. Tut bakayım şöyle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok güzel. Bak, çok güzel bir iş yaptın. Merhaba, hoş geldin.
Beşinci talihlimiz Rabia Aksu.
Tebrik ederim.
Rabia Aksu burada mı?
Merhaba, hoş geldin. Tebrik ederim.
Aramızda olmayan bisikletlerini bizden teslim alabilirler daha sonra.
Hayırlı olsun. Şöyle bak bakalım.
Bülent Yıldırım, Ceren Aygün.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.